Evet selam. Bugün M46 Jaguar'ın incelemesi var. Bildiğiniz gibi oyuna bugün klan eventi ile eklendi. Klan eventi hakkında detaylı bir bilgim yok. Ben bu videoyu event gelmeden önce erken erişimde çekiyorum. Yani sadece size tankı göstereceğim. Eventi nasıl alacağınız hakkında çok kısa bir bilgi vereyim ama dediğim gibi tam olarak sayıları bilmiyorum. Bir klanda olmanız lazım. Klandaki arkadaşlarınızla takım atmanız lazım. Ve takım atarken de şu madalyaları almanız lazım. Gelin göstereyim. Evet, burada gördüğünüz gibi şu madalya can alıcı katkı ve aynı zamanda veya diyelim burada silah arkadaşları madalyasını alarak burada puan topluyorsunuz. Wargaming erken erişimde bana tankı verdi ama ne yazık ki etkinlik hakkında detay vermedi. Şöyle olacaktır. Örnek veriyorum. 100 puanla bu tankı alacağınızı düşünün. Muhtemelen 50 puanını buradaki madalyalarla beraber toplayarak alacaksınızdır. Geri kalan 50 puanını ise ben bir klanda değilim şu an ama buradan gidip de klan görevlerine tıkladığınızda klan görevlerinde aşama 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 burada verecektir. Dediğim gibi sayıları bilmiyorum ama zaten 4 yıldır olan bir şey bu. Yine aynı mantıkta olacaktır. Yani yapmanız gereken şey şu. Bir tane klanda bulunmak, klandaki kişilerle tun atıp, klan olmak zorunda bu arada. Onlara tun atıp o madalyaları kasmanız lazım bu tankı almak için. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. Geçen seneden kalan ticketları, yani yine klan eventinde kastığınız olan madalya parçacıklarını bu klan eventinde kullanamayacağınızı Wargaming bana söyledi. Haberiniz olsun hocam. Eğer bu arada hemen şunu söyleyelim. Klan olarak sıkıntı yaşıyorsanız veya bu tankı almak için bir klana katılmak istiyorsanız Karides'e katılabilirsiniz. KR1DS gelin hatta şöyle hemen göstereyim. Bu klan zaten dolu, bizim YouTube klanımız. Klan bul diyelim. KR1DS Karides hocam aratalım. Zaten bu klan oldukça dolu. Bizim YouTube'umuzun kendi klanı bildiğiniz gibi. Bu klandaki arkadaşlar zaten kasacaklardır. Burası gördüğünüz gibi bizim kendi klanımız 4950 ve buradaki benim moderatörüm bu arada buranın lideri. Sırada olan 24 kişi olduğunu söyledi. O yüzden ben zaten daha önce böyle bir şey düşünmüştüm. Böyle bir şeyin başımıza geleceğini ben biliyordum. Bundan hocam birkaç ay önce KR2DS'yi açmıştık. Bildiğiniz gibi burada kimse yok ama şu andan itibaren videoyu izleyenler, Karides'e giremeyen, yani eğer yer olmadığı için Karides'e giremeyenler KR2DS'ye buradan istek atsınlar. Burada ilk işte bu arada bizim kendi hesabımız, merak etmeyin. Hem Karides'e hem Karides 2'ye her gün, hatta her gün bile değil, sürekli bir günde birkaç kez birkaç kez burada alımlar yapacağız. Karides muhtemelen sabit kalacaktır çünkü içerisi dolu ama Karides 2 için öyle bir şey yok. Burası boş. Şu andan itibaren istek buradan başvuru gönder diyebilirsiniz böyle ve tankınızı takımdaki kişilerle, klan kişilerle takım atarak alabilirsiniz. Tabii ki öncelik Karides olacak ama buradan da kimseyi çıkartmayacağım tabii ki de. Sonuçta uzun zamandır bu klanda olan kişiler var. Hani yeni kişiler, ilk defa gelecek kişiler için ayrıcalık yapamam. Haberiniz olsun diyelim. Böyle bir duyuru yapayım ama burada sırada bekleyen 25 kişi falan var. Bunun farkındayım. Onlar hocam Karides 2'ye istek atabilirler diyelim. Tank kabaca bu şekilde alınıyor. Gelin ise biz burada tankımızı inceleyelim. Hemen bir eğitim odasına zırhına bakalım tankımızın. T54 ile bakıyorum. Sürgü kullanıyorum. Küçük topu kullanıyorum T54'te.
Şöyle birazcık sesini de kısalım hocam. Karşıda M46 Jaguar var ve zırh arttırıcı falan değil. Normal can puanını kullanıyorum. Zaten tankımızın hiçbir zırhı yok. Bunu zaten siz göreceksiniz. Şöyle yaklaştırdığımızda normal mermi baktığımızda sadece burada maddetinden hasar yemediğini görüyorsunuz. Onun dışında kulesinin her yerinden, gövdesinin her yerinden burada çok rahat şekilde hasar yiyor. Topun ortasından da hasar yemiyor. Ben bunu birçok yere denedim. Haberiniz olsun. Bir de çok ince bir side scrape açısında vurmak istiyorum paletine doğru. Klasik bir Amerikan tankı olduğunu görüyorsunuz. Paletlerine çok rahat şekilde hasar yiyor. Ön üstü hiç mi sekmiyor derseniz bakın ancak böyle girçikler belki yapabilirsiniz. Bu da hani seviye 9 veya seviye 9 bir tank olarak bakıyorum. Diğer seviyelerle veya diğer türlere karşılaştırmayacağım. Pek bir zamanım yok şu an. Bunu size hızlıca göstermek istiyorum. Saat şu an gece 2.30 çünkü. Hocam ön üstü o şekildeydi. Hull'dan da değişen bir şey yok. Yine kulesinin her yerinden hasar yiyen bir tank. Yani zırh anlamında hocam bu tanktan hiçbir şey beklemeyin. Gelin ise tankın özelliklerine bakalım. Sonrasında ben bu tankı neden çok beğendiğimi size anlatayım. Tankımız seviye 9 bir Amerikan orta tankı. Satınca bu arada 5000 gold alıyorsunuz. Bunu bilmeyenler belki vardır. Geçen sene kasmayanlar ve olabilir. Bu tank satınca 5000 gold ve tamamen bedava olarak alınıyor. Ve bu arada hemen size şöyle göstereyim. Bu aşağıda görmüş olduğunuz tanklarda geçen senelerde gelen tanklar. İlk LTP Prot geldi, sonrasında VT Ritter geldi, sonrasında Avenir geldi. Bu 3 tank da bugün gelmiş. Yani siz muhtemelen biliyorsunuz ama ben şu an bilmiyorum önceden çektiğim için. Bu 3 tanktan herhangi birini de etkinlikte alabiliyor musunuz? Seçenek sunacaklar mı bilmiyorum. Ama katıla özel ben bu tankların hepsiyle oynadım. Tekrardan oynadım ve tekrardan kendi görüşlerimi söyledim. Merak edenler kanala katılıp kendi görüşlerimi veya sıralamamı görebilirler. Ama biz bu videoda hocam Jaguar'a odaklanacağız. Hatta gelin şuradan şöyle yapalım. Sadece Jaguar'ımız olsun. Hemen bir özelliklerine bakalım tankımızın. Şöyle topuna tıklayalım. Tankımızın alfası 290, yükleme süresinin burada 5.3 olduğunu görüyorsunuz. Çok hızlı yüklüyor. DPM 3250. Dağılımı bu şekilde, nişan alması bu şekilde. Gold mermisinin burada 250 vurduğunu görüyorsunuz ve topu da aşağı 10 derece ile eğiliyor. Hemen kulesine bakalım. Kulesine bakacak bir şey yok. Zırh yoktu. Motoruna bakalım. Maksimum ileri 56 ile geri ise 20 ile gittiğini görüyoruz. Merak edenler için, nerdler için de hocam şöyle göstereyim arazi geçişlerini diyelim. Ben tankı bu arada bu şekilde dizdim ve böyle tavsiye ediyorum size. Hemen maçlarımıza geçelim. Sonrasında ben size bu tanktan bahsedeyim. M46 Jaguar'ı ben oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Çünkü tankımızın çok güzel bir DPM'i var. Yani seviye 9 için 5.3'te yükleyip 290 vurmak çok güzel bir DPM demek oluyor. Evet, hiçbir zırhımız yok ama tankımız gerçekten çok atik. Hem maksimum hızına ulaşması, hem geri hızına ulaşması, hem kıvraklığıyla ne kadar bir pancar motoru da olsa tankta çok atik bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. M60'a hareketlilik olarak çok benzettim ben. Öyle hissiyatım öyle olduğunu söyleyebilirim. Tankta herhangi bir zırh beklemeyin. Tank buna rağmen çok iyi bence. Neden? Çünkü çok güzel bir destek medium tankı olabiliyorsunuz bu tankla. DPM ile ve topuyla. Şimdi ona geleceğim zaten. DPM'ini çok güzel konuşturabiliyorsunuz. Topunu eğip böyle kendinize az gösterebiliyorsunuz. Evet, zırhınız çok fazla yok ama topunuz çok eğildiği için burada rahat rahat topunuzu eğdirebiliyorsunuz pozisyonlarda. Düşük seviyede gövde üstüyle girçikler yapabiliyorsunuz ve şanslıysanız da maddesinize gelen atışları sektirebiliyorsunuz.
DPM olarak çok güzel demiştik. Aynı zamanda tankın topu inanılmaz stabil. Hareket halinde çok güzel atıyor. Çevir hatları çok güzel atıyor. Yani hem hareket halinde hem çevir hat yapabiliyorsun. İnanılmaz böyle stabil, tam bir Patton topu var bu tankta. Tam bir Amerikan topu var diyebilirim. Hatta Amerikan demeyelim. Tam olarak bir Patton topu var. İsabet konusunda özel, yani full aim'deki isabetinden bahsetmiyorum. Full aim'deki isabeti de güzel ama bundan daha iyi olan tanklar var. Ama seviye 9'da bu tanktan daha güzel şekilde hareket halinde sıkabilen bir tank var mı? Bilmiyorum ki olduğunu zaten düşünmüyorum. Yani ben bu tankla herhalde bir 15-20 maç falan attım ve hiçbir şekilde yani nişan almadım ve asla ulan keşke nişan alsaydım dedirtmedi bana. Bildiğiniz M60 gibi. Yani klasik bir Patton, illaki Patton oynayanlar varsanız da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çok güzel, çok tatlı bir topu var. Çok da güzel bir dediğim gibi destek tankıydı. Yani 2'ye 2 mediumlardan. Mesela örnek veriyorum. Oyundaki tek medium oynamak istemezsiniz bu tankta. Karşınızdaki adam örnek veriyorum işte Batchat Avenir olsun. Hani 1 vs 1'e evet DPM'le girersiniz ama bu tank o olay değil. Yani tankın olayı o değil. Bu tankın olayı 2 vs 2 durumdayken bir yandan kaçak göçek oynamak veya 3 vs 3 med durumlarında yandan böyle kaçak göçek oynayıp tankın DPM'ini kullanmak, hareketliliğini birazcık kullanmak, topunun stabilizasyonunu kullanmak. Gerçekten yani burada bakın durup nişan alacaktım, sonra vazgeçtim. Bunu bile vuruyor gerçekten hareket halinde hem ince bir atış ama Senlak gibi bir tanktan da çok rahat hasar yiyor. Gördüğünüz gibi bir anda bütün canınızı burada kaybedebiliyorsunuz. Tankta hiçbir zırh yok ama ben bu tankı oldukça beğendim. Ufak bir sıralama yapacağım. Avenir demiştik, ETV Prot dedik, Ritter dedik. Sonrasında bir de Jaguar dedik. Benim kendi kişisel sıralamam yine katılda zaten bunu detaylıca bahsetmiştim. Maçları da oynamıştık her tankta. Benim ilk sıralamam eğer dördünü de alabiliyor olacaksanız ki bunu bilmiyorum dediğim gibi muhtemelen yani event geldiği gün hepimiz bileceğiz. Ben de sizle öğreneceğim. Wargaming bana bunu nedense söylemedi. Ama benim sıralamam kesinlikle birinci sırada 50 TP Prot olacaktır. 50 TP Prot çok güzel bir tank. Neden olduğunu dediğim gibi merak edenler katılabilirler kanala, bakabilirler. Katılanlar da haberiniz olsun. Bu videoyu paylaşmadan hemen önce paylaşmış olacağım. Hem bunu hem Ritter'ı aynı anda paylaşacağım. Katıla özel şekilde. Dediğim gibi ben ilk 50 TP Prot alırım. Kişisel tercihim. İkincisine bu ile Avenir arasında kalırım bu arada ama muhtemelen bunu seçerim gibi geliyor. Üçüncüye Avenir'i alırım. Dörde Ritter'ı koyarım. Dediğim gibi bu benim tamamen kendi kişisel tercihimdir. Haberiniz olsun. Detaylı şekilde merak edenler hocam dediğim gibi katılıp izleyebilirler diyelim. Ben bu tankı gerçekten beğendim. Hareketlilik çok güzel. Top mükemmel. İnanılmaz dengeli bir topu var. Zırhın olmaması evet sıkıntılı. Hani bir leopar gibi düşünün bu tankı birazcık da böyle birazcık uzaktan birazcık böyle destek tankı olarak. Tabii hareketlilik demiyor, hareketlilik güzel de maksimum hızınız böyle leopar kadar olmasa, topunuz leopar gibi lazer olmasa da kesinlikle leopardan çok daha stabil bir topu var. Bunu söyleyebilirim. Leopar topu çok isabetli de olsa sadece full aim aldığında bunu unutmayın. Hemen ikinci maça geçelim. Bu maç gerçekten aslında bu tankın böyle Gayet bütün iyi özelliklerini gösterdiğim bir maç olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi hem map'e bakın, hem karşı line-up'a bakın, hem de benim yapacağım hareketlere bakın. Tankın hareketline bakın, DPM'ine bakın, topunun dengesine bakın. Bunları hocam söyleyebilirim. Bunlara ben arkada konuşurken dikkat etmeniz lazım. Çünkü ben bu tankları evet anlatıyorum, kendi deneyimlerimi sizlere sunuyorum ama bence burada en önemli olan şey siz izleyerek bile bu tankın hareketliliğinden, işte atışlarından, tipinden kendi kararlarınızı verebilirsiniz. Birçok kişi bana mesela şey soruyor. Örnek veriyorum. İşte X tankını alayım mı diye soruyor. Abi kanalda onun incelemesi var. Ben onu al veya alma diyeyim size. Bu önemli değil. Siz bunu kendi kararınızı vermeniz lazım. Bu arada nasıl oradan hızlıca hızlanabildiğimi, maksimum hızıma nasıl ulaşabildiğimi görüyorsunuz değil mi? Çok bala götü sektirdim bu arada. O atıştan hani herhangi bir medet ummayın. Sektirmiyor yani götüne. Öyle bir şey yok abi. O T1'in kötü bir atış yapmasından dolayı öyle oldu. Ama topumu böyle eğdiğimde, adrenalini açtığımda çok rahat şekilde burada oyun oynayabiliyorum. Aynı zamanda işte maddetinden gelen atışları da burada sektirebileceğim. Şanslı evet, yani sürekli olan bir şey değil ama hem tank bilinmiyor. Bilindiği zaman kimse tabii ki maddesi atmayacaktır ama bazı böyle şanslı durumlarda atışlarınızı sektirebiliyorsunuz. Daha doğrusu rakipten gelen atışları böyle ekarte edebiliyorsunuz. Tank gayet tatlı. DPM'ini böyle adrenalin açıp böyle çok rahat şekilde oynayabiliyorsunuz. Kendinizi, evet zırhınız yok ama kendinizi böyle top aim'in sayesinde çok az gösterip böyle rahat rahat hasarlar atabiliyorsunuz. Zırhsız medium tank oynamayı sevmeyen veya bilmeyen diyelim kişiler bu tanktan bir tık uzak durabilirler. Yine bu tankı kasın, en kötü koleksiyon olarak düşünün. Çünkü LTP Prot geleli 4 yıl oldu ve bir kere bile markete gelmedi ve gerçekten güzel bir tank. Klan tanklar gerçekten çok güzel oluyor. Ritter çok güzel bir TD. Avenir çok güzel bir light tank. LTP Prot çok güzel bir heavyum tank. Çok güzel bir ağır tank değil ama çok güzel bir heavyum tank. Bu da çok güzel bir medium tank olmuş. Yani Wargaming burada hem beleş olarak bize bunları veriyor, hem bu arada bunlar kolektör olduğu için bir tık daha böyle kredi kasabiliyorsunuz. Gayet tatlı tatlı böyle ağaç tanklarından daha, evet bir premium tank kadar olmasa da bir ağaç tankından daha yüksek şekilde burada kredi kasabiliyorsunuz bu tanklarla. Yani dediğim gibi kasılmaya değer. En kötü, yani hiç tavsiye etmiyorum, bu tankı ben beğenmedim deyip alıp satıp da sonrasında 5000 gold'luk kumara falan basmayın. Öyle şeyler yapmayın, tamam mı? Lütfen yapmayın öyle şeyler. Umarım şey olacaktır. Yani etkinlikte LTP Prot, Avenir veya Ritter tanklarından birini de bu tankla beraber alabiliyorsunuzdur umarım. Geçen sene çünkü hem Avenir hem de Ritter alınabiliyordu. İkisinden birini mi seçiyordu yoksa ikisini, yok ikisini aynı anda almaya bizim galiba şey tokenlar yani jetonlar yetmiyordu. Öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Umarım yine öyle bir şey olur da LTP Prot alabilirsiniz bu arada. Yani LTP Prot ben en sevdiğim bu dörtlü arasında en sevdiğim açık ara en güzel tank olduğunu düşünüyorum. Ne kadar medium tank oynamayı daha çok seven birisi olsam da Avenir ve Patton'ın buradaki yani Jaguar'ın önüne LTP Prot'u koyarım ben. Haberiniz olsun. Tank kasılmaya değer. Tank gayet tatlı. Zırhsız medium tank oynamakla ilgili sorununuz yoksa ben destek olacağım. İşte Support atacağım işte, artık ne dersiniz size kalmış. Mükemmel bir support tankı olduğunu size söyleyebilirim. Şöyle hocam son kez de bir takım skorunu falan gösterelim ve videoyu burada bitirelim. Ben M46 pattern'ı beğendim. Etkinliğin detaylarını da zaten bu videonun altına yorum olarak ben sabitlerim ki WhatsApp toplumumuzdan zaten bunu paylaşıyorum. Dediğim gibi tankı almakla ilgili sorunuz varsa veya klan olarak sorunuz varsa, örnek veriyorum klan görevlerini fullleyebilen bir klanda değilseniz eğer, Karides muhtemelen dolu olacaktır. Orası zaten bizim sürekli Karides dolu oluyor. Ama Karides 2'ye de hocam istek atabilirsiniz. Orada da ben sizleri klana alacağım. Siz kendi aranızda kasarsınız. Ben de kendi klanımda kasacağım tabii ki. Diyelim olaylar bu şekilde. O zaman görüşürüz.